Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Ekim ve Kanat'ın kamera arkası eğlence dolu karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Duy Beni dizisi yepyeni bölümüyle bizlerle beraber oluyor arkadaşlar. Birkaç bölüm çekildi ve herkes çok mutlu, çok seviyor ve reytinglerde de en üst zirveye Duy Beni dizisi çıktı arkadaşlar. Dizinin herkes konusunu ve herkes dizinin konusunu çok beğendi. Ekim ve Kanat'ın birlikte olmasını tüm gençler beğendi ve sizler için de en özel karelerini bir araya toplayıp paylaşım ettim. Sizler de Ekim ve Kanat'ın yepyeni karelerini görmek istiyorsanız da benim kanalıma abone olmanız yeterli. En yeni kareleri sizlerle paylaşacağım. Umarım videomu da beğendiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere harika kareler sunacağım. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Umarım videomu beğendiniz.